Kocaelispor seçimli genel kuruluna katılan Kocaelispor eski teknik direktörü Engin Korukır mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
32-33 senedir kongre üyesiyim. Hiçbir zaman ne aidatımı geciktirmişimdir ne de kongre kaçırmışımdır. Yani Kocaelispor bizim için hakikaten çok özel bir yer. Yani Kocaelispor rahmetli babam 7 arkadaşıyla beraber kurmuşlar. Babamın imza yetkisi olmadığı için, babam subaydı o zaman. İmza yetkisi olmadığı için yönetim kurulunun içinde geçmiyor ama Nasuh amcanın kitabını okuduğunuz zaman orada ilk başta babamdan bahsediyor. Benim de doğduğum yer burası olduğu için her ne kadar futboldan dolayı başka şehirlerde çok kaldık. Şu anda da Antalya'da yaşıyorum. Benim gayem Kocaelispor'un çok iyi yerlere gelmesi. Benim gayem Kocaelispor'un hiçbir zaman kimseye muhtaç olmaması. Hiçbir zaman kimseye muhtaç olmaması. Güzel yönetilmek, namuslu yönetilmek en büyük dileğimiz. İşin sağ kısmına baktığınız zaman da, futbol sahasına baktığınız zaman da Kocaelispor'un artık amatör kümeyi gördü. 3. ligi gördü, 2. ligi gördü. TFF 1. ligini sürekli görüyor zaten. Onun için Süper Lig denilen lige uzak kalmaması lazım ve oraya artık demir atması lazım. Bunun atılması için de doğru her şey para değil. Şimdi bir kadro kuruyorsunuz. Çok büyük paralar harcıyorsunuz. Onun çok örnekleri var. O kadro küme düşüyor. Hele hele bu ligde eğer doğru transfer yapmazsanız, doğru adamları almazsanız, her şeyden önemlisi de menajerleri bu kulübün içine sokmayacaksınız. Çünkü teknik heyeti alıyorsanız menajer almak niye? Menajer mi karar verecek hangi futbolcunun alınacağını? Menajer neye bakıyor? Hem futbolcudan para alıyor hem kulüpten para alıyor. Bunlardan da eğer kurtulursak, ki kurtulması şart, çok daha büyük mesajlar vermiş olursunuz. Bence bu doğru adımlar atılırsa alınacak hiçbir teknik direktör şu olur bu olur. Önemli olan doğru adımlar atılması. Doğru adımları da doğru insanlarla atarsınız, namuslu insanlarla atarsınız. Onun için bunu hepimizin kendi beynine yerleştirmesi lazım. Tabii beyin en önemli şeydir. Bu beynin de vereceği cevaplar olumlu olur. Bunları eğer uygularsak Kaç milyon oldu? 1,5 milyon olduk mu? 2 milyon olduk mu?
2 milyona geçti.
2 milyona yakın bir şehrimiz var. Yani büyük şehrin büyük şehri. İstanbul aramız 45 dakika. Kardeş Adapazarı'yla aramız 15 dakika. Bursa ile 1 saat. Yani Türkiye'nin göbeğindeyiz şu anda. Her futbolcunun gelmek isteyeceği bir yer. Doğru transferler, doğru hamleler %50 falan demiyorum, %100 Kocaelispor'u çıkarır.